Arkadaşlar selamlar. Uzun süredir masa başında video çekmiyordum sizlere. Genellikle av videoları var kanalımda biliyorsunuz. Sadece beş altı video var masa başında çektiğim. Çünkü ben avcının e, aslında kendini e, av videolarıyla kanıtlaması gerektiğini düşünenlerdenim. Yoksa burada masa başında ne anlatsak, şu sahteyi göstersek, bu kamışı göstersek e, çok bir şey fark etmeyecektir. E, o sahteyle tutulan av videoları, e, bunun dışında e, kamış videoları, makine videoları e, özellikle yeni başlayanlara, arkadaşlara daha çok yardımcı olacaktır. Çünkü niye? Aslında Facebook'ta e, geçen gün bir gönderi de paylaştım. Şu anda e, av bayilerine girdiğinizde binlerce sahte görüyorsunuz. Atçek sahtesi, levrek sahtesi. Bunların hangileri çalışıyor? E, çoğu Çin'de üretiliyor. Hatta Çin'de aynı fabrikada üretiliyor. Sahtelerin çoğu. Hepsi birbirinin muadili. Çalışan bir e, modeli e, birçok marka muadilini çıkartıyor. Artık atçek çöplüğüne döndü. Sahte çöplüğüne döndü piyasa. E, ben bugün sizi e, bunlardan kurtarmak için bu videoyu çekiyorum. Niye? Sadece tek bir kutuyla, bakın şöyle tek bir kutumuz var, çift taraflı. Bu kutuya e, sahtelerimi dolduruyorum. Tek kutuyla balığa gidiyorum. E, şimdi sahtelere geçmeden önce şöyle bir tane spin çantası mutlaka edinin. E, bakın şöyle iç bölmesi gayet geniş. Şimdi videoda büyük duruyordur ama hani şöyle göstersem size çok çok büyük bir kutu değil. E, çanta değil. E, a, ya, omuzdan asmalı. Omuzdan asabiliyorsunuz. Yanda fermuarlı cepleri var. Önde de var. İşte ön tarafa kutularınızı koyarsınız. Ufak e, gripper'ınızı, pensenizi e, koyabilirsiniz. İşte bu taraflara ben eldivenlerimi koyuyorum. İşte burada balık metresi var. E, ya birçok şeyi sığdırabiliyorsunuz. Hatta e, normal kahve yapıyorum giderken, filtre kahve. Termosumu koyuyorum, suyumu koyuyorum. E, güzel bir çanta. Ben nereden aldım? Cumhuriyet Av'dan aldım bu çantayı. E, şimdi görüntüyü e, kaplamasın bu. Bunu kaldıralım. Böyle buna benzer. Bunun olmasına gerek yok. Birçok markada var buna benzer çantalar. Bir tane spin çantası mutlaka edinin. Bakın burada farklı kutular var. E, getirdim. Bende de çoğu spincide olduğu gibi kutu kutu sahte var. Ama işte videomuzun başlığında sizlere göstermeye çalıştığım, öğretmeye çalıştığım tek kutuyla nasıl gidilir? Yani e, bu çantaya e, kilolarca e, kutuyu koymaktansa bir kutuya birçok sahtenizi koyup e, Ava gidebilirsiniz. Burada da tabii ki de ne var? E, meranızda çalışan sahteleri bilmeniz lazım. E, bilmiyorsanız da bu videodan birçok şey çıkarabilirsiniz. E, şimdi yakın çekimle size sahteleri göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, şimdi önce şu etraftaki sahtelerle başlayalım. Karidesler biliyorsunuz, Karidena şiripler artık Osaka'da çıktı, Pandora'da çıktı. Ben Osaka'nınkini kullanıyorum, hem daha ekonomik. Kendi kutusunda saklayın. Hem şu anten bölümleri hem de kuyruk kısımlarında herhangi bir yamukluk, yamulma falan görmezsiniz. Kutuya koyacaksanız da sadece tek başına bölmede saklayın. Kudos Magic Shad'leri çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Piyasada bulamazsınız. Bana mutlaka Instagram'dan yazın, bende var. Bunun dışında Osaka V sekizlerimiz var. Gece kırmızı kafayla çok güzel balıklar alıyorum. Bunları kutuda saklayabilirsiniz. Şimdi göstereceğim birazdan. Beyaz kafayı da gündüz avlarında kullanabilirsiniz. Çok avcı e, sahteler. Şimdi kutumuza geçelim. Ee, şöyle kutuda biliyorsunuz, bakın. Çok sahte görünüyor şu anda. Şöyle yakından çekeyim hatta. Bu şekilde bölmeler var kutuda. Bu e, kutu için, kutuyu da gösterelim öncelikle. Oscar'ın bir kutusu bu. Ben üzerine kendim etiketler yapıştırdım. Şu şekilde bölmeler çıkıyor. Bakın su üstü sahtelerinizi bu şekilde böyle e, sırayla koyabiliyorsunuz. Herhangi bir çizilme, yerinden oynama da yapmıyor. Bakın tam geliyor. Özellikle dokuz santim sahteler için. Şimdi şöyle başlayalım kutudan. Bu bölmelerden fazlalıkla çıkıyor. E, hatta yetecek kadar e, her e, sıraya bölme çıkmakta. Ee, özellikle ben size bu videoyu çekmemdeki sebep tabii ki de bu işin de bu işte çok iyi olan markalar var. İşte İMA gibi, Daiwa gibi, Duo gibi markalar var biliyorsunuz. Ama artık onlar bu işin Mercedes'i, B M W'si. Ee, çok pahalandı fiyatları. Özellikle İMA sahteler, İMA Kobralar çok pahalandı. Ee, bu arada İMA Kobra için bir şey söyleyeyim. Yıllar önce, hatta şöyle Kobra'mızı da gösterelim. Turgay Karaarslan ve ekibinin, e, İMA ekibinin e, bu Türkiye'ye getirdiği on yıldan fazladır e, piyasada olan bir ürün bu. E, şu anda ben bazı YouTuber'larda görüyorum. İşte bu ürünü ben patlattım. Bunun otuz yedi kırk iki renginden bahsediyorlar. İşte sıfır üç renginden bahsediyorlar. Piyasada yok falan muhabbetleri dönüyor arkadaşlar. Ya onlar da çoluk çocuk. Turgay Karaarslan ve ekibi e, bu sahteleri Türkiye, Türkiye'ye getirenler on yıldır. E, ve on yıldır da bu artık her spincinin bildiği sahteler bunlar. Ya hepimiz bir İMA Cobra sıfır üç kullanmışızdır. İşte turuncu kafa bu sıfır bir rengi mutlaka kullanmışızdır. E, bunları kale almayın. E, bu tip işte e, kendine usta diyen isimlere veya işte Bu sahteyle balık aldım diyenlerden fotoğraf isteyin. Yani video atmıyorsa kanalına o sahteyle tutulmuş bir tane balık fotoğrafı atsın size, kendi tuttuğu. O zaman kanıtlasın bazı şeyleri. O yüzden çok kişi çıktı masa başında video çeken, herkesi kale almayın diyorum. Şöyle İma Kobra'mızı mutlaka kullanıyoruz. Özellikle turuncu kafayı neyde kullanıyoruz? Sabah gün doğarken e, İma Kobra turuncu kafa çok iyi iş yapan e, bir sahte. Bunu kullanabilirsiniz. Bunda balığım var zaten. Fakie Dog'un yeni bir rengi çıktı. Bakın balık almadım, hiçbir sahteyi size önermiyorum. Bunu deneyeceğim. Full U V, içi aynalı, altı turuncu bir renk. Ee, çalışacağına eminim ama dediğim gibi balık almadım. Ne desem boş şimdi. Bu da gündüz rengi. Gündüz bunu kullanabilirsiniz. Bakın yan yana koydum gündüz renklerini. Şöyle yeşil bir rengimiz var. Gündüz de kullanabilirsiniz. Bu fakie dog, Zip Base fakie dog. İçi aynalı. Bunu da yeni aldım. Balık almadım ama kutumda mutlaka yeri var. Çünkü özellikle İzmir Körfez'de falan yeşil renk çok çalışıyor. Bu sezon çok balık alacağını düşünüyorum. Fakie Dog'un yine gün doğarken ve özellikle dalgalı havalarda, öğlen dalgalı havalarda da çok balık aldığımız bir sahtesi. Ee, videolarımdan biliyorsunuz artık, anlatmama gerek yok. Çok balık tuttum. Levreğinden lüferine kadar çok balık tuttum. Ee, beş yüz doksan üç C W rengi. En pahalı rengi de budur. Bu arada e, kutuda çok pahalı sahteler yok. En pahalısı Ima Cobra. Fakie Dog'ları yaklaşık üç yüz elli ile beş yüz lira arasında bulabilirsiniz. Şu anda en ucuz sahteler bile iki yüz lira. Öyle düşünün. Ee, yine Savage Gear'ın bullet mulletleri çıktı biliyorsunuz. Bakın bu ufak boyunu, sekiz gramlık boyunu mutlaka kullanın. Özellikle sırtı siyah, e, kefal rengini öneriyorum sizlere. Bu yıl özellikle en büyük balıklarımı tuttuğum sahte. Fakie Dog'un mavi yanaklısı. Ee, bulması çok zor. Ben de arıyorum. Bulamadım. Yani hala e, bir tane yediğim yok. E, bulursanız bana da söyleyin. Yorum atın. Birlikte alalım bunları birlikte. Ee, şöyle bir tane karides koydum. Osaka yirmi yedi karidesimiz var. Yeni çıktı. Bakın Ryuji'nin silikonları. Şöyle ikisini çıkartayım. Çok güzel silikonlar. İçi aynalı bunlar. Ee, bunları kullanın. Hem lüferde hem levrekte. Özellikle gece avlarında sarısını mutlaka kullanın diyorum. Şöyle kendi yaptığım jigler var. Bunları göstermeyeyim sizlere. Bunları da kullanıyorum. Çünkü bazen meralar sıkıntılı oluyor. Halat oluyor her yerde. Ee, pahalı sahtelere jigleri taktırmak istemiyorum. O zaman kullanıyorum.
Bakın bu şöyle ayırmakla uğraşmayalım. Ryuji'nin Zubi'si. Bunun gold zebrası da var. Normal zebrası da var. İnanılmaz balık alıyorum. Yani lüferden levreğine, e, çuprasına kadar çupra videolarım var. İnanılmaz balık alıyor. on gram ve on beş gram arkadaşlar. on gram ve on beş gramından mutlaka edinin. Bakın jigler çok pahalandı. iki yüz liraya geçti artık fiyatları. Zubiler hala çok uygun. Ryuji Zubiler. Reklam için söylemiyorum. Size uygun fiyatlı burada sahteler öneriyorum. Ryuji Zubi'yi mutlaka deneyin. Burada V sekizlerimiz var. Bakın bir sürü var. Niye? Çünkü e, levrek veya lüfer geldiğinde kuyruğa özellikle çok zarar veriyor V sekizlerin. Özellikle ben kırmızı kafa ve beyaz kafasıyla e, çok balık alıyorum. Yaz aylarında biraz daha balık dipte. E, o yüzden silikonla veya jigle taramanızda fayda var. Şöyle raglu bakın. Ragluyla, bu raglunun kaç santimi? Evet, sekiz buçuk santim ragluyla V sekiz kafasını kombine ettim. İnanılmaz çalışıyor. Şöyle su üstülerinden devam edersek, bu yıl çok balık aldığım videolarımda gördüğünüz Osaka Shadow Rice'lar. Şöyle sarı yanak. Biliyorsunuz sıfır üç artık sıfır üç kodu e, Türkiye'de Ima Cobra ile geldi. Ve artık bütün e, markalarda bu kodlu sahteleri görebiliyorsunuz. Bu da çok çalışan bir kod. E, otuz dört veya otuz beş olması lazım kodu. Şöyle kara kafası var. Yine çalışan bir sahte. Kara olan diyoruz biz buna. Bunu kullanabilirsiniz. Şunları şöyle koyalım. Şuraya dışarı çıkarmıştık. Bakın Imasal Skimmer'ları biliyorsunuz. bin liralara çıktı artık fiyatları. Özellikle bu rengiyle de çok balık alıyordum ben. Şu Ryuji'nin şimdi yeni çıkarttı. Bunun renklerini de Furkan'la birlikte belirledik. Ben de ona destek oldum bu Ryuji'deki renkleri belirlerken. Yeşil rengi yani otuz yedi kırk iki rengi e, İMA'daki. E, bir de bu renk çok çalışacağına eminim. Bir de bunun e, biliyorsunuz Ima Cobra'da kemik rengi şu anda piyasada yok, eski seri. Bir de Ima Cobra'daki e, şeyde Skimmer'daki e, kemik rengini e, yaptık Ryuji'lere. E, Ryuji'nin bu sahtesini de kullanabilirsiniz. Bunların hepsini yanına yazacağım zaten sahtelerin. Gramını, e, aynı şekilde kaç santim olduğunu bu videoda yanında göreceksiniz. Bakın şöyle Savage Gear'ın e, şeyleri var, jigleri var. Çok güzel verim alıyoruz. Hem yeni serilerle hem eski serilerle. Kutunun arkasına geçelim. Şimdi bu kutuyu belirlerken neye göre belirliyorum? Her gittiğim merada, e, mesela Barakuda'ya gidiyorsam bazı su üstü sahtelerini çıkartıyorum. Onun yerine dalarlı baraküda sahteleri koyuyorum. Ama su üstü avına gidiyorsam mesela şu baraküda sahtelerini çıkartıyorum. Daha çok su üstü koyuyorum. Bu kutuyu kendi av bölgenize, meranıza göre düzenleyebilirsiniz. Bu benim düzenim. Burada neredeyse her şey var. Yani kullandığım genel bir meraya gittiğimde her şey var. Bakın oldu da kofana oynağı gördüm. Veya işte E, büyük balık oynakları gördüm. Mutlaka Panic Bray V bir. Şu anda piyasada yok ama V ikisini de alabilirsiniz. Aynı derecede çalışmakta Panic Bray serisi. E, V bir beyazı alabilirsiniz. Şu anda çok popüler zargana sahteleri. E, biliyorsunuz bu Savage'ın e, Surf Walker'ı. Bunu kullanabilirsiniz. Zargana sahtesi el yapımı almanıza gerek yok. Bunun sinking olanları var. Büyük boyları. Ağır e, sahteler. Kofana da hem bunun on dört rengini, e, on dört santim olanını. E, bakın bu mesela kaçlıkmış? E, yüz elli beşlik. Bunun daha uzunları, daha ağırları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Yeni popperlar çıktı. E, Gravity popperlar. Hem büyük hem ufak boyu var. Ben ufak boyunu aldım. E, güzel on altı gram dokuz santim. E, çok güzel su atıyor. Aksiyon da çok güzel. Bunun altı da glow arkadaşlar. Glow renkli. Bunlar genelde levrekte değil de lüferde ve kofanada kullandığım sahteler. Ve biliyorsunuz cast hacker'lar çok balık alınıyor bu ara cast hacker'larla. Ee, bu otuz iki gramı. Bu rengi özellikle çok popüler. Cast Hacker. Daha hafifleri yok. otuz ikiden başlıyor Cast Hacker'lar. Ee, bunlara bakın derim. Evet, Kudos Magic Shad'ler var. Bakın çok balık aldığım. Sinarit'ten Baraküda'ya, levreğe kadar her şeyi aldığım bir silikon. Hem limon rengi. Zaten silikon anasını ağlattılar. Baksanıza ısırık izleri. Ee, hem pearl rengi. Bunu aldıktan sonra tabii ben hızlıca yaptığım için rezil ettim sahteyi de. Şu kafayla e, jiketle bedeni aradan Japonlayın. Bakın şunda daha güzel. Hiç burada bir açılma oynama olmasın. Çünkü silikon kayıyor. Çok yumuşak olduğu için. Bir silikonun yumuşak olduğunu nasıl anlarız? Şöyle bırakırız. Bakın düşüyor. Ve diğer silikonlar. Ya çok fazla silikon çeşidine girmiyorum. Av bayine gittiğiniz zaman biliyorsunuz yüzlerce silikon var. Ya bana göre iş yapanlar belli. Çok fazla maceraya gerek yok. Geçen yıl İzmir Körfez'de çok güzel balıklar aldık. Bakın ispirto rengi. Bu da benim e, Ryuji'ye önerdiğim bir renkti. Sağ olsun yaptılar. E, Remixon'un Snake Shad'leri. Bunda çok balığımız var. Bakın bu da orijinali. Bundan esinlenerek yaptırdık. İkisinin de altı ispirtolu. Bu ne? E, B B rengi Jinza'nın. Jinza Xingu B B. Piyasada olmayan bir renk bulamıyoruz. Çok balık alıyor bu. Aynısının benzerini yaptırdık. Biz biraz da üstü simli oldu. Bunun daha güzel oldu. Şöyle koyalım bunları. Yine Gravity serisinin on gramlık modeli. Bu şeyle birlikte, silikonuyla birlikte on altı gramı buluyor. Bunu daha önce göstermiştim. Arkada ses bilyesi var.
Yine aynısının Sandeel modeli. Yeni Sandeel'lar. Bunlar da eski Sandeel'lar. Eskileri de gösterelim. Çok balık aldığımız silikonlar, Sandeel'lar. Savage Gear'ın gerçekten silikonları çok güzel. Bakın Sandeel limon. Bulursanız bunlardan alın. Artık çok zor bulması. Bunlar yeni çıktı. Tatlı suda da tuzlu suda da kullanabilirsiniz Savage Gear'ın silikonlarını. Bu yıl az kaldı. bir iki ay kaldı. İzmir Körfez'de bu silikonla çok balık aldığımı göreceksiniz arkadaşlar. Çok iddialıyım. Yeni Sandeel V ikiler, versiyon ikiler. on beş gram. Yani öyle farklı ucuz sahtelere gerek yok İzmir Körfez'de. Balık zaten iri. Savage Gear'ın da jiketlerine baksanıza. Ne kadar kaliteli, büyük. Ee, çok beğeniyorum ya. Yani burada detayda GoPro'da görünmüyordur ama adamların e, ya şu kafa kısımları bile, jiketin kafa kısımları bile mükemmel ya tasarımı. Yani burada bile hologram var. Yine Sandeel'ın eski serisi. Bunları kullanıyorum. Hem Barracuda'da hem Levrek'te özellikle kullanabileceğiniz e, Savage Gear Jerk Minnow'lar yüz kırk beş ve yüz yetmiş beşlikleri var. Barracuda'da yüz yetmiş beş tercih ediyorum ama yüz kırk beş de güzel balık alıyor ve Pink Barracuda var. Uzun süredir piyasada yoktu. Yeni geldi. Bence değerlendirin. Alın mutlaka bulursanız. Özellikle bu Y W O rengine bunu alabilirsiniz. U V'dir. Tamamen floresan renklerdir. İşte renk kodu ne? Yellow, White, Orange. Yani İngilizceden Y W O rengi. Bunları sıklıkla kullanıyorum. Ava götürüyorum. Bir de şimdi diğer kutulara geçelim. Şimdi diğer bir tane de yedek kutumuz var. Bunu götürmüyorum ava. Bu normal duruyor evde. Fakie Dog'un farklı renkleri var. Şurada. Yine Duo Pencil seksen beş var. Neo Pearl rengi. Sesli bir sahtedir. Fakie Dog'un farklı renkleri var. Sadece göstermek için size açtım. Gündüz falan kullanabileceğiniz karideslerimiz var. Ben şimdi burada size genellikle gösterdiğim sahteler pahalı sahteler değil arkadaşlar. Çünkü artık belli markaların, Japon markaların sahteleri çok uçuk fiyat olmaya başladı ve piyasada bulunmamaya başladı dolar euro kurundan dolayı. Yani onları kara borsacıları e, mutlu edecek değilim. O, o yüzden size burada bin liralık, iki bin liralık sahteleri göstermiyorum. Evet, bende de var. Kullanıyor muyum? Eskisi gibi kullanmıyorum. Bu gösterdiklerim sizlere yetiyor. Yani inanın ava giderken, benimle ava gidenler bilir, şu kutuyla gidiyorum arkadaşlar. Bu kutuda her şey var. Jikinden karidesine kadar, dalarlı sahtesinden işte su üstü sahtesine, kofana sahtesine kadar her şey var. Almıyorum. Mesela derin meralara gittiğimde Sinarit, işte Laos, yine Baraküda yapacak meralara gittiğimde biraz daha büyüklerini kullanıyorum bu. E, Gravity, Witless, Witless Minnow'ların. E, bunlar Witless Minnow'lar dediğim gibi güzel sahteler. Kaki rengi var. İşte pembesi var. Bu pembesiyle mesela çok balık aldım. Özellikle gece inanılmaz çalışıyor. U V renkli. Ee, çok güzel bir sahte. Bakın şurada hep diş izleri var. Görünüyor mu bilmiyorum.
E, bunlarla güzel balık alıyoruz. Arkadaşlar, e, videomuz bu şekilde olsun. Çok aşırı uzun bir videoda olmasın. Sizlere e, özellikle e, yeni başlayan arkadaşlara bir tavsiyem olacak. En hesaplı ve en çok çalışan e, sahteleri şimdi ben size söyleyeyim, köşeye yazayım. Bunları mutlaka alın. E, bunların hepsini tabii ki de yeni başlarken, bu işe yeni girdiğiniz için hepsini temin edemezsiniz. Ama mutlaka bir tane şöyle Osaka V sekiziniz olsun arkadaşlar. Her balığı alıyor gerçekten. Bir tane Osaka karidesiniz olsun. Yeni başlıyorsanız da. Bakın şunlardan mutlaka alın. Ee, Osaka Shadow Rice ve bu Ryuji'nin bu sahtesinden alın. Çünkü erim isteyen zamanlarda, dalgalı havalarda bunu atarsanız daha iyi olur. Durgun havalarda da normal Shadow Rice atarsınız. Bunu alın. Şu kaşıkları göstermedik. E, kaşıklarda Savage Gear'ın ve e, Hansen'in, Fladen'in kaşıklarını kullanıyorum. E, şöyle sadece görsel olarak göstereyim size. Hansen Pilgrim. Yine kaşık olarak Fladen'in kaşıkları. Bunlar genellikle lüfer avlarında falan kullandığımız sahteler. Tam lüferde değil aslında. Sarı kanat falan daha çok geliyor kaşıklara. Ee, şimdi yazdığım gibi köşeye Osaka'lar, Ryuji'ler. Bütçenizi biraz kaliteli sahtem olsun diyorsanız mutlaka şu artık çok balık aldığımız beş yüz doksan üç fakie dog mutlaka bulundurun. Ee, su üstü olarak bakın üç tane su üstü koyduk şimdi sete. Ee, silikon koyduk. Karides koyduk. Ryuji Zubi mutlaka alın jiglerimizden. Ryuji Zubi. Çok balık alıyorum. Yani en son mesela dün avdaydım. Bununla o kadar çok balık aldım ve kaçırdım ki. Yani Orçun'la birlikte avdaydık. Orçun biliyor. Zubi on gram ve on beş gramla ee, çok balık alıyoruz. Yani videolarda da var. Son videolarım çoğu neredeyse Zubi ile. Jig olarak Zubi alın ve hemen hemen aynı fiyattır. Yani bir yirmi otuz lira fazladır. Savage Gear'ın şu e, Slim Minnow jiglerinden alın. Yine zebra. Jiglerde zebra arkadaşlar. Çok şaşmayın. Farklı renklere girmeyin. E, Zebra Glow jiglerden çok fazla şaşmayın. Size bir tane daha şey önerelim. Silikon. Silikon çünkü olmazsa olmaz. Bir de bulabilirsiniz. E, büyük ihtimalle piyasada vardır. Şu bahsettiğimiz silikondan alın. Remixon Snake Shed. Bu rengini alırsanız çok güzel çalışıyor. Mavi simlisi de güzel çalışır. Bu da güzel çalışır. Weedless Minnow'lar güzel. Bir tık yeni başlayanlar için pahalı gelebilir. Çünkü niye? Yani adamların kullandıkları iğneler, dediğim gibi ee, silikon kalitesi çok üst düzeyde, boya kalitesi falan. Bir tık pahalı gelebilir. Yeni başlayanlar bunlarla başlasın. Ee, ama ben kendimi zorlarım, iyi bir set almak istiyorum diyenler de bu al önerdiğim sahteleri mutlaka bulundursun. Ee, bir de kofana sahtesi ekleyelim. Ee, Savage Gear Panic Prey V iki alsın. Ee, white rengini, içi aynalı. Bu da mutlaka bulunursa kutunuzda ee, iyi verim alırsınız diyorum.
Arkadaşlar videomuz bu şekilde olsun. Uzun da oldu aslında videomuz. Şimdi e, bir katıl butonu açtık. E, katıl butonunda sadece tek bir seçenek var. E, bu videonun altına açıklama kısmına da katıl butonunun göremeyenler için linkini koyacağım. Katıl butonunun özelliğine bir tane WhatsApp grubumuz var bizim. E, Instagram üzerinden duyurdum. Herkesin sorularına yanıt e, buluyorum. Bulmaya çalışıyorum. Bilmesem bile araştırıyorum veya öğreniyorum. E, katıl butonuyla kanalımıza üye olan e, kişiler e, bana Instagram üzerinden cep telefonları numarasını ek, atsınlar. Ben onları WhatsApp grubumuza ekleyeyim. Şu anda yirmi dört kişilik bir WhatsApp grubumuz var. yirmi dört tane üyemiz var. Sağ olsunlar, destek amaçlı geldiler. Ben de özellikle yeni başlayanlar da var aralarında. Birlikte bir av da yaptık onlarla. Ee, onun videosunu da atacağım yakın zamanda. Hem birlikte ava gideriz, tanışmış oluruz. Hem de ben size elimden geldiğince her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında zaten videolarımızı beğenip e, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Yorumlar çok önemli. Bizim videolarımızı ön plana çıkartıyor. Görüşürüz. Herkes güzel güzel balıklar tutsun. Herkese rastgele.